Herkese merhabalar. Bugün evde Ramazan pidesi nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Malzemelerimiz beş su bardağı un, iki buçuk su bardağı su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kuru maya. Kuru mayayı ılık suyun içerisinde hafifçe ezelim. Ardından unumuzun ortasını açalım. Şeker, tuz ve mayayı içerisine ekleyelim. Bir miktar su da ekleyip kaşık yardımı ile birazcık karıştıralım. Hafif toparlandıktan sonra artık yoğurmaya başlayabiliriz. Güzelce yoğuralım. Yumuşak, ele yapışan bir hamur olmasına dikkat edelim. Elimizi ıslatarak yoğuralım ki hamur elimize yapışmasın. Bu şekilde güzelce toparlayalım. Ardından üzerini streç film ile kapatalım. Üzerine havlu ile kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandığı esnada üzerine koyacağımız sosu hazırlayalım. bir yemek kaşığı yoğurt ve bir yumurta sarısını güzelce karıştıralım. İsterseniz üzerine yarım çay kaşığı pekmez de ilave edebilirsiniz. bir saat sonunda hamurumuz mayalandı. Tezgahın üzerine hafifçe un serpelim ve hamurumuzu unun üzerine güzelce alalım. Bu malzemelerden iki adet Ramazan pidesi çıkmaktadır. Ancak ben bir tanesini Ramazan pidesi, diğerini de pizza yapmayı tercih ettim. Hamurumuzu elimizle biraz daha yoğurduktan sonra ikiye bölelim. Elimizle hamuru iyice yuvarlayalım ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine hamurumuzu bu şekilde bırakalım. Üzerine streç film ile kapatalım. Tekrar bir havlu daha örtelim. Bu şekilde de yirmi dakika mayalanmaya bırakalım. yirmi dakika sonunda hamurumuzun üzerindeki streç filmi kaldıralım ve hazırlamış olduğumuz sosun iki yemek kaşığı veya daha fazla olacak şekilde üzerine gezdirelim. Elimizle hamuru açmaya başlayalım. Ne çok ince ne de çok kalın olmasın. Çok kalın olmasın çünkü fırında da kabaracak. Çok ince de olmasın, kabarmaz ve daha çıtır bir kıvam elde edersiniz.
Parmaklarımızla pideye şeklini verelim. Şekillerin üzerinden birkaç defa daha gidelim ki piştiği esnada şekiller bozulmasın. Sosunu da sürdükten sonra eğer isterseniz, vaktiniz var ise on dakika daha mayalanması için bekletebilirsiniz. Pidemizin üzerine bolca susam da serpelim. Çörek otu da serpebilirsiniz. Ardından önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pidemiz kızarana kadar pişirelim. Pidemiz kızardı ve pişti. Üzerine örtelim ki yumuşacık olsun. Pidemiz artık servise hazır. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Afiyet olsun, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.